Patron Mutlu Son İstiyor adlı sinema filminin çekimleri için Peri Bacalar Diyarı Kapadokya'dayız. Filmin başrol oyuncularından Ezgi Mola sette huzurlu bir hava yakaladıklarına değiniyor.
Bu hafta 5. haftamız. Artık son haftamız. Yavaş yavaş bitmek üzere. Bir 10 gün kadar işimiz kaldı. Gayet güzel gidiyor. Keyifli bir senaryo. Yılmaz Erdoğan'ın senaryosu. İşte böyle gördüğünüz gibi huzurlu, doğayla iç içe.
Ezgi Hanım'dan canlandırdığı karakterin özelliklerini de alıyoruz.
Eylül 30 yaşında bir otel işletiyor kendisi. Gayet sosyal hayatı kuvvetli, turistlerle işte rehberliğini yapan, böyle cengaver, her şeyi koşturan işletmeci bir kız, otel işletmecisi bir kız.
Hanımefendinin sosyal paylaşım sitelerinde hayranlarıyla paylaştığı asansörde çekilmiş ilginç fotoğrafları çok konuşulmuştu. Ezgi Mola sette olduğu için bu eğlencesine mecburen ara vermiş.
Onlara ara verdim ya, evet. Biraz öyle oldu.
En çok onları özlüyorsundur herhalde.
<laughs> Bir ara verdim. İstanbul'a böyle bir iki kez kaçtığımda birkaç stok çektim ama <laughs> filmden de kopmamak adına çok paylaşmıyorum. Eğleniyorum ya Emrah.
Burada da var mı böyle bir asansör yok.
Asansör yok. <laughs>
Tolga Çevik, filmin diğer başrol oyuncusu olan Tolga Çevik'in halini hatırını sorduğumuzda beyefendi şakalarını devreye sokuyor.
Nasılsın abi?
<laughs> İyiyim, iyiyim, yok beni yara. İyiyim abicim, ne olsun.
Kabak tarlasının ortasında da röportaj muhteşem.
Evet, artık kabak tadı verdi diye burayı seçtik.
Evet.
Dekor olarak da.
Rol gereği taktığı peruğu ve küpesiyle dikkat çeken Tolga Bey canlandırdığı Sinan Armağan karakterini tanıtıyor bize.
Genç bir yazar, çömez bir yazar ve çok paraya ihtiyacı olan bir yazar. Dolayısıyla acilen bir senaryo yazması emri geliyor. Yazması için de Kapadokya'ya yolluyorlar kendisini. Ondan sonra da başına enteresan şeyler gelen bir yazar.
Beyefendi İstanbul gecelerinde pek görünmemesini, aile ve iş hayatına önem vermesine bağlıyor.
Ben evimi seviyorum yani. Ya işimde olacağım ya evimde olacağım. Arasındaki curcunaya pek adapte olamıyorum yani. Ben yoruluyorum. Çıktığımız zaman da hani ailece bir yere çıkalım diye çıkıyoruz. Yoksa 40 yıl beni bir yere götürmeyin aklıma gelmez yani. Evimde olayım.
Dünya güzel, her şey güzel, sen güzelsin, güzelsin.
Şimdi de Ersin Korkut'un yanındayız. Ersin Bey binlerce turistin akın ettiği Kapadokya bölgesine daha önce de gelmiş.
Ben daha önce de geldim. Çok güzel bir yer, evet. Rakımı yüksek, oksijeni bol olan bir yer. Daha önce reklam çekimleri de yaptık burada. Biliyorum yani, çok yabancısı değilim bu iklimin.
Biraz da gönül işlerinden bahsedelim. Beyefendi güzel bayanlara bakarım diyor.
Bayanlara bakış açım bu <laughs> yani. Güzel bayana bakarım yani. <laughs> Bakarım abi.
Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım.
Söz dönüp dolaşıp Ersin Korkut'un satmak zorunda kaldığı tek kapılı spor otomobiline geliyor. Ersin Bey o arabadan çok çekmiş.
Arızalı yani. Ya sürekli birileri arkaya biniyor, koltuğu ben indiriyorum, o iniyor. O yüzden sattım ben arabayı. Yani sürekli kapıyı ben birilerine açıyorum. Zor abi, zor tek kapı. <laughs> Tabii tabii.
Dolmuşçu gibi.
<laughs> Arkadan parayı uzatmıyorum.
Öyle bir kapı da yok, bilmiyorum.
Nasıl düzelsem hiç sanmıyorum.
Erkan Cansa röportajımız sırasında sırtımızı Ürgüp manzarasına verdiğimizi anlatırken meşhur Ürgüp türküsünün sözlerini söylüyor.
Burası Ürgüp Baba. Türküsü var ya, şen olasın Ürgüp dumanın tütmez. Kıratım acemi konağı tutmaz. Oğlum Ahmet Küçük yerimi tutmaz. Cemalım cemalım algın cemalım.
Erkan Bey elleri ve kolları uyuştuğu için özel bir sargı kullanıyormuş. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
El bileklerinden böyle sıkıyor ve uyuşuyor bütün kollarım gece özellikle yatarken. Bunları takıyorum. Bazen de gündüz de böyle ağrıyor. Bunları takınca rahatlıyorum. Ciddi değil. Bunun küçük bir ameliyatı varmış. Ameliyat olacağız.
Geçmiş olsun.